Bravo.
Öyle durulmaz kardeş, öyle durulmaz. Şöyle
Metin Oktay duruşu yapıyor.
Lan sus sen sus.
Ata milletimin istiklal. Bravo Kasımpaşa. Buradan Kasımpaşa halkına selamlar. Biz geldik.
Hoş geldiniz. Lan Kerem'e bir şey yapmayın lan.
Nerede sahipleriniz lan Kerem?
Ederson çok iyi kaleci. Lan mal atamamış ya.
Ederson.
Lan.
Abo. Ondan Asensio. Kardeş Asensio'nun ayakları temiz mi? Ne? Dur, asisti kim yaptı? Kerem Aktürk.
Kerem Aktürkoğlu.
Sen niye seviniyorsun lan? Göztepe'de bir şey mi?
Asensio nasılmış kardeş? Bizim iki yeni transfer. Ali. Seçimde başarılar Ali.
Yetiş ya Ali dedi, yetişti.
Yetiş ya baba, Kerem'in indirişe bak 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 bak.
Kasımpaşa Kasımpaşa 5 yer mi lan?
Ben
Uğurcan kalede mi?
5
Yani belli bir başlangıç oldu zaten.
Ya ne yapacağım? 5 5. Kasımpaşa'yı yenileceğim mi diyor?
Bunlar nasıl bir taraftar? Kerem'i sahipleniyorlar ya.
Kardeş
Takımlarına ana avrat küfür eden adamı sahipleniyorlar. Ben yapamazdım.
Kardeş çocukluk aşkı. Aha vur lan.
Gol.
Ayak topuklarını kontrol eder misin?
Bu şekilde.
Lan at!
Ah, Kafam. Yapma yapma.
Sarı kart.
Vallahi.
Avantaj.
Sarı kart. Vallahi sarı kart oluyor. Avantaj kayboldu be.
Oğlum topu ağır.
Sarı kart göstersene mi?
Çok güzel.
Harbi vermedi mi? Harbi vermedi mi?
Beyefendi, sigara içmek yasak.
Neyse parası veririz.
Baba size bir şey değil mi? Maç sıkıntı.
Asensio yükselmek demekmiş ha. Asansör.
Ya
Kökü oymuş.
Nerede paçanın devamı amına koyayım?
Ne alakası var kurban oldum. Nereden geldi aklına?
Fransızca'da Asensio yükselmek demekmiş. Asansör kelimesinin kökü de oradan gelirmiş.
Asensio yüksel
Pozisyon var abi.
Yükselmek.
Asensio.
Asansör de oradan geliyor.
Ya çıkın da atın hadi Kasımpaşa. Kimse yok ya.
Çıkan adamın yanına destek.
Bak ortada kimse yok. Senegalli çok
Kaleye vuracak.
Kardeş de göreyim lan.
Güzel. Güzel vurdu. Güzel vurdu, güzel.
Yaklaşık 50 metre yukarısından gitti.
Güzel vurdu.
Evet.
En son.
Buranın nesini yazacaksın ya?
Ananı! Saadettin Saran olmuş başkan. Vallahi.
Fenerbahçe'nin yeni başkanı Saadettin Saran oldu.
Ali.
Ali Başkan bizi bırakma be. Ali Başkanım bizi bırakma.
Ali, Ali çok üzülüyor.
Bu 5. yıldızı sen taktırdın Ali Başkanım. Bunu sen taktırdın Ali Başkan.
Lan Emre diyorum. Emre diyorum Fener niye top yapıyor? Geldi direkt. Ana Ali gitti lan.
Lan gerizekalı aptal lan bu. Yemin ederim bunlar aptal ha.
Lan siktir buradan gol çıkmazsa.
Vallahi Oosterwolde
İçeriye kaleyi düşündü, dışarıya vurdu.
Yok da niye şut çekiyorsun ki ya?
Kardeş oradaki
Bu oğlum 10 yıldır aynı donu giyen kaleci değil mi?
Bir de hep aynı donu giyiyor.
Hadi.
Bir faul beklentisi içerisindeydi. Bu arada
Oğlum bu kim la? Tedesco. Ne kadar saçma bir teknik nereden buldunuz?
Ay sezon sonu olacak bunlar.
Hiçbir şey yok.
Vallahi hiçbir şey yok.
Ali Hoca da yazık o kadar transfer yapıp gitti adam.
İyi oldu lan.
<clears throat>
Burada faul var.
Kardeş iyi oldu diyorsun da Ali kötü kadro kurmuyor ki.
Ama Emre bir sene iyi kadro vuruyordu, 3 sene kötü kadro vuruyordu.
Galatasaray çok iyi. Kardeş senin anlamadığın şey İsmail Kartal'ı getirecektin bu takıma, zor bir şey değil ki.
İşte ben bunu anlıyorum aslında da başkaları anlamıyor.
Yani Tedesco'yla falan olacak işler değil bu.
Kardeş şu ayağını çeker misin?
Kardeş şu dokunma. Dokunma. Lan bir tane lan bir tane.
Ben engelliyim.
Ulan offside bayrağı bile sarı kırmızı. Oscar hani ayağına bir şey olduydu lan?
Abi şaka.
Ah.
Oosterwolde.
Aç.
Geri zekalı ya. Geri zekalı.
Gel.
Yine sarı kartın yasak olduğu dakikalar.
Lan.
Faul değil mi?
Amerikan futbolu gibi girmiş.
Penaltı değil mi bu şimdi?
Kerem girse konuşmuyor.
Ne?
Konuşamıyor zaten ama.
Kerem girmese orada omuzla, diğeri girse faul.
Ben bu maçı.
38. dakika.
Ben Kayserisporluyum. Ölümüne de Kayserisporluyum.
Kardeş sen iOS 16 güncellemesiyle yeni telefon bir şey de.
Ana flash yanıyor çok şükür.
Hadi bir omuz çak şu Kerem'e.
Sarı kart ya. Hoca. Kerem'e yasak mı kart ya?
Pasını verdi. Benoanes ceza sahasında. Benoanes yer.
Ya geri zekalı ya.
Aa, hadi lan.
Vallahi aptal bunlar.
Kim o tutan?
Vallahi aptal bak.
Ya salak ya.
Devam ediyor. Hadi Kasımpaşa. Hadi oğlum. Bervanes.
Vallahi.
Aa, o.
Abi aldı.
Hadi Kasımpaşa.
Oğlum bir durun. Vallahi ölecektim ya.
Bizlerin barkın yok mudur?
Ya bomboş ya, bomboş ya.
Lan Kayserispor olmak ne kolaydır.
Kayseri sporlu olmak ne keyiflidir lan.
Kim diyordu lan onu? Onu kim diyordu?
Hasan Arda Başlıkçı.
Bak bak bak. Abi. Saçım beyazladı saçım. Değiştirdi.
Lan
Bravo
Ya
kafanı
şimdi.
vermesin ya.
Helal lan sana. Oo.
Kardeşim yavaş.
Oo.
Avantaj. Avantaj.
Oğlum nasıl avantaj bu?
Kerem. Aynen.
Salak.
Aa Kerem.
Bak
Kerem. Ya neyini inceleyeceğim ya?
Emre bak şu sportmenlik dışı bak şu.
Oğlum yeter bak yeter vallahi yeter.
Şu tepki sportmenlik dışı.
Vallahi isteyerek yapmıyor.
Dayı değil herhalde ya vallahi.
Emre sarıyı iptal edip kırmızı verecek. Bak.
Kardeş bilerek yapmıyor bence. Kırmızı kart yanlış bana göre.
Vallahi bilerek yapmıyor dayı ya.
Oğlum manyak mısınız?
Kırmızı kart yanlış. Kardeş yapmıyor bilerek. Adam mesela şöyle yerden ki kaydığı zaman
Ne böyle mi kalkıyor?
İyi de oğlum kalkmaya yani şey yapma
lan vallahi nasıl kalkıyorsun oğlum? Yerdeyken
Ya
yerdeyken.
ayarlayamam ki onu.
saçmalamayın ya.
Kırmızı kartla alakası yok pozisyonun ya. Fener'i bugün nasıl zirveye tekrar ortak edebilir ki? Ya şunda kırmızılık bir şey yok.
Evet.
Gösterip durma kurban olayım şunu ya.
Hayır da kardeş ikisi de yatıyor zaten Mehmet.
Yatıyor da yani bence de değil de yani göstermeyin harbi kıvramaya girdi lan.
Vallahi Aksoy sen kırmızı mı düşünüyorsun?
Sanki girdi.
Kırmızı abi sportmenlik dışı bu.
Ya ayağı.
Ben kesinlikle kırmızı kart düşünmüyorum. İkili mücadele bir de kardeş. İkisi de aynı anda yere yatıyor, anladın mı?
Bu net kırmızı. Hatta maç cezası bile vermesi lazım buna.
Zannet bu kadarlık bir şey yok.
İçeri atsınlar kardeş. <laughs> Vallahi.
Kasımpaşa averaj takımı. Çok güzel lan. Çok güzel lan.
Vallahi güzel. Vallahi güzel.
Penaltı!
Ya ver. Ver abi ver artık ver.
Penaltı! Vallahi penaltı!
Ver.
La sağla.
Kardeş incelesene ya, VAR'a git ya.
Ve bir de omuz atıyor, omuz.
Penaltı ya. Ya kardeş itiyor, böyle omuz atmak olmaz ya. Penaltı ya. Kasımpaşa yemin ederim doğruyorlar bugün ya.
Yemin doğradı, harbiden doğradılar ya.
Vallahi kardeş böyle maç mı olur ya? Bilmiyor mu arkadan? Ben mi yanlış görüyorum Mehmet?
Bu itmeye düşülmez abi. Bu itmeye düşülmez.
Ya etmiyor
Ya vallahi itiyor ya.
Bu itmeye düşülmez abi. Şöyle yapmıyor yani.
Ben de.
El şöyle adamı dokunuyorsa dokunuyor koşar.
Yok sert tepki vermiyor.
Hadi ama benten olduk ya.
Arkadaşlar ilk yarıyı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben bir şey demiyorum. Klasik Fener maçı. Her zaman gibi hakem hataları gayrı. Bahsetmiyorum bile, gerek yok.
Lan ne yapıyor Fenerbahçe?
Bana.
Skriniar orada tutabilirdi bence ayağını.
Vallahi yemin ederim var ya, Kasımpaşa'dan 10 kişiyle gol yiyeyim bir dalga geçerim siz.
Paşa. Hadi Kasımpaşa hadi.
Gidiyor. Lan stat olsa kırır. Lan zıplasak şöyle da.
Kardeş öyle oğlum.
Sen maçı izliyor musun acaba?
Bu niye dağılmıyorlar? Kardeş bu.
Kim lan?
Sigara dumana bak. Bak dağılmıyor bak.
Açıkla.
Emre üflerken sigara... Bak ben size söyleyeyim mi olayı? Orada kurşun deliği vardır kardeş.
He.
Adam maça çıkmıştır. Oraya dokunduğu için olabilir belki yani. Başka bir
Doğru.
Şu an Oosterwolde'nin yaptığı ne yanlış biliyor musun?
açıklaması olamaz yani.
Dışarıya çıkacak free kick pozisyonunda. Gol yerseniz görün o zaman. Bir kişi eksik olacak.
Yemeyiz de şu
Hayır.
Embesili geliyor.
çıkartacak.
Gurbetçi bavulu ne kadar sahtekar topçu olmaz ya. Ah!
Sana mı vurdu?
He kardeş bir yerden rüzgar çarptı ayağıma da.
Ben de vurdum lan.
Ah! Sağlık gibi gel. Ah!
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Arkaya bir düşsen de gülsek la. Düşsen yedek çıkar.
Ya oğlum.
Ederson.
İyi vuramadı ki. 3-4.
Geliyor.
Şunu
Bartu'dan İrfan Can'a. İrfan Can Kahveci.
Yürüyor dedim. Yerli ve milli
Amin.
Ver kaç.
Savaş çıktı orada.
Vallahi faul.
Faul abi, faul. Ver artık bak.
Direkt sarı kart.
Vallahi ver ya.
Sarıyor. Sarıyor.
Ya bırak ya. Direkt atağı kesiyor yani bak.
Bak şuna bak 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 bak. Abi yani.
Yemin ederim sarı kart ya. Yemin ederim sarı kart.
Ben ten değil kardeş, o değil.
Müldür giriyor. Ne var?
Aha Müldür giriyor.
Kasımpaşa 1.
Kasımpaşa 1.
Kasımpaşa hiç 10 kişiymiş gibi. Oo. Ya.
Aha! Aha!
Embesiyle.
Koşuya bak!
Embesiyle.
Koşuya bak! Ananı avradını ya. Ya indirsin, ayağı yok. Yukarıdan oynayın şu adama ya.
Ben yaparım.
Son anda Uğurcan. Arkadaşlar çok istek gelirse bir de köşeye ayak kamerası koyacağız şuraya. Yorumlarda
Çok güzel.
Allah seni kahretsin. Kahrol, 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 kahrol. Kasımpaşa hadi.
Geliyor kardeşim. Bak kardeşim bırak şunu.
Hadi.
Korner olsun bari. Bak orada zor çıkıyor.
Gol, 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 gol. Hakeme rağmen, hakeme rağmen, hakeme rağmen. Hakeme rağmen, hakeme rağmen.
Sakin olun.
Hakeme rağmen.
Helal lan.
Fener'im atar.
Hakeme rağmen.
Fener'im atar.
10 kişi gol atan Kasımpaşa yanındayız.
Hakeme rağmen.
Yanındayız.
Hakeme rağmen.
Fener'im atar.
Yemin ediyorum top toplayıcıya yazar.
Vallahi güzel.
Frankfurt'tan 5 milyon, Frankfurt'tan 5 milyon.
Oğlum çok güzel
Oğlum çok güzel olmuş harbiden he.
Tam oturmuş yani.
Ses buradan gelmiyor. Kasımpaşa'dan geliyor şu an. Sesi duyuyor musun Kasımpaşa'dan gelen sesi? Bak. Kasımpaşa 10 kişiye ses çıkarıyor bak.
1-0 bu yüzden yetmez abi.
Yetmiyordu.
1-0.
Oğlum 10 senelik forma 3 yıldız. Bir ara Galatasaray'la aynı sene şey 4. yıldız takacaktı bunlar. <laughs> Adamı saçma ya. Ali Monçuk gitti, Sebahattin sensin sensin yok
Hocam. Belirtmiş Şenol Hoca. Sus be.
Dur abi, Fener atacak, rahatta kalsın.
Arkadaşlar kolum yandı, o kadar sevindim ki.
85'e kadar atamazsak penaltı.
Kasımpaşa bu gol için 10 kişiye yenileceğim, bu gol için. Biz de denedik.
Biz de derin, biz de deriniz.
Kerem attım yağmur. Atamadım.
Ya 5 dakikaya gol atacak, susacaksın ya.
Oğlum Lan!
Hadi!
Hadi.
Lan!
Atamazsın ya.
Lan!
Ya yapma ya, yapma ya.
Allah belanı versin.
Ya vallahi yapma ya.
Hiçbir şey yok. Yemin ederim hiçbir şey yok.
Ayağının ucuna basıyor da. Bak basıyor ayağının ucuna.
Sen nereden görüyorsun?
Oğlum atarın ilk atakı görüyor.
Hakem am. Oğlum Kasımpaşa 10 kişiyle var ya. Helal olsun ya. Bugün yenilse bile Kasımpaşa vallahi benim gönlümde kazandı. Helal olsun. Hakeme rağmen.
Bastı. Gördün mü?
Oradan geç.
Ayağının ucuna şuraya. Ayak editi kes. Şuraya basıyor.
Niye bu Fener'in orada basıyorsun?
Kardeş ben olanı söylüyorum.
Kardeş bak. Bak 20'şer dakikada bunun takım değişiyor kardeş bak.
Değil mi?
Tutmuyorum.
Hadi git ver penaltıyı çal. Ver hakem hadi üzme Fener'ini hadi. Hadi çal git de çal.
Ne dedin lan?
Abi Fener şu an bunu yapması gerekmiyor. Yani
Sola getir yeğenim, şiştim.
Kasımpaşa 10 kişi eksik, hiç yani eksikliğini hissettirmiyor abi. Fener'in böyle bir top oynama şeyi yok ya.
10 kişi eksik işte sen göremiyorsun.
Ya yapma ya.
Şök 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 şök.
Aferin lan. Çok güzel lan.
Szymanski. Güzel yalnız o taca gitti.
Abo.
Neyse kardeş şuraya birazdan giderim ya.
Aferin Kasımpaşa.
Aksoy bir dur.
Oh, vurma ya. Diyabet sen vurma ya. <laughs> Ver kırmızıyı.
Sıçtı hatağın içine.
Aynı pozisyon kardeş ilk yarıyla.
Dejavu oldum ama.
Ama ilk Bartu vuruyor.
Vallahi yok, yemin ederim aynı pozisyon ya. İlk yarı yani versene kırmızıyı pozisyona. Ver Fenerbahçe'ye kırmızı kartı.
Lan nesi aynı deli?
Kardeş şuraya basıyor adamı. Neydi? Kırmızı kartsa bu da kırmızı kart.
Lan kim basıyor salak? Kasımpaşalı basıyor.
Kafayı yedi, yemin ediyorum kafayı yedi ya.
Ya yok ilk başta şeyi Bartu basıyor ya.
Oğlum ona bakarsan topa da ilk Bartu vuruyor.
Topa vurana bakmıyor ki adam. Direkt yerdeyken yapılan müdahaleye bakıyor.
Yerdeyken yapılan müdahale yok.
Niye verdi o zaman?
Yer.
He işte niye kırmızı verdi o zaman? Yemin ederim var ya.
Sen şuraya otur hele. Vallahi maç çek şurada otur sen.
Bir şey diyeceğim. Bir kırmızı daha verirse izlemiyor.
Kasımpaşalı.
Hayır oğlum manyak mısın? Öbür taraftan izlemedin mi pozisyonu da aynı? Sen de geç oraya otur lan.
Perspektif. Perspektif. Sen şuraya hatta şuradan izle sen git şu televizyonun dibinden. Çok güzel.
Aç.
Çok güzel.
Sen aç kardeşim he.
Ah be. Yanıyor Tiz. Yanıyorlar. Yanıyorlar, yanıyorlar, yanıyorlar. İzmir bomba.
Lan mal!
Lan zaten top bizde, bu niye top?
Sala oyunu soğutuyor ya bildiğin.
Bak bir de oradan kullan diyor.
Kaç verdi?
Oyna oğlum.
Daha ver. 8 mi?
13 mü?
Kaç verdi?
8 mi?
Ya. Ya.
8 mi? Aa.
Ya.
Ben sana ne dedim? 7 dedim amına koyayım.
Kardeş vallahi 8 dakikalık bir şey yok. Fener gol atana kadar yemin ederim ya.
Otur da ben seni 8 dakika bir izleyeyim.
Fener gol atana kadar maç devam ediyor.
Ben 7 dedim abi.
Yemin ederim Fener gol atsın diye 8 dakika verdiler ya.
Belli olmaz.
Kafaya da vurmuyorlar biri.
Lan!
Oğlum.
Son dakikalarda bizim rahatlık Galatasaray'da. Çorba.
Tanırlar mı bro?
Tanırlar mı bro?
Tanırlar bro.
Galatasarayların rahatlık seviyesi kardeş.
Kasımpaşa genç Fenerbahçeliler ne alaka oğlum?
Galatasaraylıların rahatlık seviyesi kardeş.
Oğlum senden problemim var ha.
He.
98 bitir hoca gayrı yeter.
Lan yürü git.
Bitmez oğlum, daha 100'e kadar devam mı?
3 dakika
Gerçi lan Fener'e 100'e kadar devam ettirirler. Hoca bitir, 100. dakika oynanıyor hoca, alo. Bitti. Oo! Yat aşağı.
Yenildiniz.
Hakeme rağmen dedim. Hakeme rağmen şampiyon Galatasaray. Şampiyon Galatasaray.
Oh!
Bak.
Yenildiniz.
Arkadaşlar Kasımpaşa'yı tebrik ederim.
Evet.
Mutsuz musun?
Hakkıyla kazandı 10 kişiye rağmen. Tebrik ederim. Ağlama. Fener ağlama.
Bak şu bardaklar düşer.
Başına kaldım. Halimem ince fikire.
Son konuşmanı yap da. Son konuşmanı yap da.
Allah'ım.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Burada videoyu beğenip like atıp yoruma yazmayı unutmayın. Seviyorum sizleri.